Arkadaşlar herkese merhaba. Kanalıma hoş geldiniz. Şimdi şöyle karşıda e, koyunları otlatıyordum. Ayılar gelmişti. Videosunu da paylaştım. Videoyu paylaştıktan sonra akşamüstü tam geri dönerken yeniden geldiler. Bu defa daha, <laughs> daha yakına geldiler. Daha net gözüküyorlar. Onu da bu videonun başına ek yaparım. E, dün kralla ilgili işte sormuşlardı. Neden yanında yok, bıraktım falan. Kral yanımızda arkadaşlar. E, sabah ben inekleri sağıyorum. E, makineleri takıyorum. E, o yüzden babam koyunları götürüyor sabahta. E, kral sabah koyunlarla gidiyor. Öğle eve geldikten sonra doyurup bu danaların yanına bırakıyorum. Danaların yanında akşam kimse yok. E, kral o yüzden akşam ben şeye gidince, davara gidince birlikte götürmüyorum. Danaların yanında kalıyor. E, danalar da sabah işte buralarda biraz otlatıyorum. Bu köyün hemen üstünde bir düz bir alan var. Oraya bırakıyorum. Orada işte hayvanlar kalkıp otlayıp e, eve geliyorlar. Yani sistemimiz bu şekilde gidiyor arkadaşlar. O yüzden kralın da videosunu e, çekemiyorum. Yani kralı ben davara gittiğim zaman davara götürmüyorum. Danaların yanında kalıyor. Yani Düneyin iyi ki de yanımızda yoktu. E, hem ayıları bu kadar net çekme şansımız olmazdı. Hem de ayılar çok ufaklar arkadaşlar. Yani kendini koruyamayacak kadar küçükler. Ee, yani köpeğe denk gelirse köpek onlara zarar verir. Kesinlikle verir. Çünkü e, yani köpekten kabuğu olmuş olsaydı köpek bir şekilde belki korkup tutmayabilir. Saldırmayabilir. Ama köpekten küçükler yani, öyle söyleyeyim. Telefonda biraz daha iri gözükebilirler. Ee, köpek onu da yaralardı yani kesinlikle. Şöyle birbirini koruma şeyleri de yok çünkü e, panik halinde kaçışıyorlar. Çok denk geldim bunlara. Böyle iki yavrudan biri geride kaldı mı diğeri çok onu beklemiyor, gidiyor yani. Zaten bizim bu aşağı köyde bir tane dişi, iki tane de e, köpek var arkadaşlar. Erkek köpek var. Sürüye giden. Onlar geçen sene iki tane yavru ayı öldürmüşlerdi. Yani köpeğe denk gelirse bu yavruların çok fazla şansı olmaz diye düşünüyorum.
Bize de işte iyi korkmadan duruyorsun diyenler var. Arkadaşlar biz daha yani alıştık o işlere. Ee, bir de yani hayvanla çok uğraşmadığın sürece hayvan zarar vermez. Ee, aslında bu tarz yavru ayıların saldırısı daha fazla. Daha yani daha olağan. Onun sebebi de biraz uykucular. E, uyuyorlar. Uyuduğu zaman işte insanın daha fazla işte görmüyorsun. Daha fazla yaklaşıyorsun. E, yaklaştığın zaman seni bir anda görünce işte refleks kendini koruma e, şeyiyle sana saldırabilir. Ama böyle uzaktan şey olursa yani uzaktan kalkıp da gelip kolay kolay saldırmaz. Yani şu ana kadar saldırmadı. <laughs> E, o da hayvanların e, o anki psikolojisine bağlı. Ama dediğim gibi çok uğraşmazsan saldırmazlar. Pişt! Hadi. Pişt, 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 pişt. Pici. Oh. Oh. Bunları şimdi şu yukarıdaki düze çıkaracağım. Demir direklerin orada. Hemen zaten öte tarafı da köy. Ee, kral da şu anda saat işte on ikiye yaklaşıyor. Ee, davar gelmiştir köye. Onu yedirip çağırıyorum oraya. Danaların yanında yatıyor. Oh! Pici ho! Psss. Pici. Ho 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 ho. Pici. Oh. Yani aslında babam sabahtan kralı götürmese söyledim aslında köpeği götürme diye ama e, köpek ilk hangi hayvan sürüsü çıkarsa onunla devam ediyor. Gitmeseydi mesela danaları burada bırakabilirdim. Şu tepeye çıkıp arada kontrol ediyordum. Ama şimdi buralarda kimse yok. Tamamen yani köpek olmazsa ıssız olur. Oh! Küçük küçük küçük. Bunlar zaten gitmek istemiyorlar. Hava sıcak olsa moz edip kendileri kaçıp gidiyor da. Ama bugün serin. Hiç gidesi yok.
Oho! Hadi be, daha işim var. Neyse arkadaşlar, ben bunları yani götüreyim. Daha ahırları falan süpüreceğim. Bir de Erzincan'a gideceğim. Abim geldi, abimi alacağım. Kendinize iyi bakın. Bugünlük videoda bu kadar. İyi günler diliyorum herkese.